Ayağıma sinir bozucu çiviler yiyorum. Geceden kalma parazitler mi acaba? Yoksa panjurun orada kedi mi yerleştiriyor? Bir akbabalık var. Gece turunda bak bak bak. Bu iğneleri gönderen buradan bu. Burada devasa bir hamam böceği. Yok ettiler o çalıları böcek ve şey sokmak için. Bak be, Kadriye'nin, Kadriye Orhun'un en parazitli kedisi. Bu her zaman bir dikilsin ayağıma çiviler. Bunlardaki parazit bu. Ne arıyorsun burada? Suçlu gibi kaçıyor. O sevimli hareketler. Sevimli hareketler. Kaç bakayım nereye? Buraya da dikiliyorlar. Hep burada oturuyorlar. Nedeni belli. Kanal. Bokta karşısına. Hangi cadı gönderdi belli. Her zaman o kedi etrafta olsun, ayağıma müthiş çiviler böyle tam ayak bilekler. Sen kaç müşterin var senin be? Kaç çalışan? Mümkün değil. Kira olduğu belli. Ne yapıyorsunuz başka? Amfetamin dağıtımı mı? Tarot. Kesinlikle tarot. Komşu geçti dedik. Yeni olay oldu mu? Senin paspasının üstüne. Bekleyebilir yani. Devamı gelecektir. Sonra gösterdiğim bu kediler mi? Bunlar olduğuna yüzde yüz eminim. İşbirlik belli. Satanist bunlar be. İlk zamanlar tarot bakılır, tarot bakılır.
Ondan sonra ben yayınlara başladım. Dolaşma, bunun gibi kafeleri, Kadıköy'de her yerde hepsinde tarot bakılır, tarot bakılır. Kafeleri ve kuaförleri. Anında telaşa kapıldılar, yok ettiler. Artık tarot marot yok. Burada da kemikleri, kaynamış kemikle polis. Burada da iğnesi alay etmek için. Çünkü kendi anasını ilk Amsterdam. Burada da bir pislik yapılmış. Evet. Belediye yok etti bunları, anında işlemler. Sümüklü böceklerle, hamam böcekleriyle ve kemiklerle. Belediye kime hizmet ediyor belli. Şimdi çoktan söylemek istediğim şeyi söylüyorum. Neden bunlar, nasıl güçleri var, kimler bunlar için çalışıyor bu kurumlardan? Bunu tahmin etmeye çalışıyoruz. Ne görüyoruz ee, Eczacı Bey? Ne görüyoruz etrafta? Çocuklu, babasız, öyle şeylerle bu şeytanın saptırdığı gel kızım içeride sev diye alıştırdığı, kumpasa düşürüyorlar belki, çekime çekiyorlar, şantaj yapıyorlar belki. Belki de çocuk, çocuklarının sahibiler, emirlere uyuyorlar. Hem tazminat veriyorlar, hem emirlere uyuyorlar. Kuaför hanım, o kedi şu an penceremin önündeydi. Onun için çıktım. Ayağıma böyle çiviler vardı. Nasıl iş, ne iş bu be? Aha, çiviler batıyordu sanki. Bir çıktım baktım penceremin önünde ne işi var onun?
Değil mi? No, biz bilmeyiz. Çilinmeyi bilmeyiz biz. Psikolojik. Avanak psikolojik. Fuat Muat bilmeyiz. Avanak Avni. Satanizm falan bilmeyiz. Tarot. Ne işi var senin kedinin benim penceremin önünde ha? Uzak tut onu. Pis satanist Illuminati cat juggler. Köpek soyuna bak be, video yayınladım diye. Kuşatma anasını bir orada, bir orada, bir orada. Her apartmanda bunlardan. Ve belediye, kurumlar. İğne ucuna bakın yani, alay ediyor benimle. Kurumları biz yönetiyoruz ha. Sana daha çok iğne. Daha çok içeriye atarız ha. <laughs> Hakim kararıyla içeri, mahkemeye, günlerini orada harca. Sonra içeri atarız ha. Hakim kararı. Bir doktor raporu daha çıkarırız. Hayatın boyu çıkamazsın. Ve videomdan sonra bok yetiştirdi. Toksoplazmalı kakadır diye. Çok mu kızdın? Fuat Avni çok mu kızdın videoma? Çok kızdı be. Anasıyla hariç X-Hamster'da hem erkek hem kızdır. Ruju uzaklı. Evet, gözlerinizle görün be. O kedidir sıçan. Ta oradan kuaförden gönderecek kedisini buraya sıçsın ve buraya dalsın, bize parazitler soksun. Ne dersiniz lan bu millete? Var mı bunlara söylenecek, bunların karakterini kapsayacak bir hakaret sözü? Bir pislik de burada, bir de burada. İshal ishal. Bir de burada anında bok. Bu pis mahlukları açıklayabilecek bir söz var mı be? Ha? Kanserliğin önünde bok.
Asıl yöneten orospunun piçi şimdi çekti yavrularını yayınladıktan sonra. Kaynamış kemiklerle falan hepsini dizmiş adamın havalandırmasına. Yerleri orada. Babasının yeri. Ve bu zalim iblis yönetim tarafından halledilmiyor. Resmen lisansı var gibi hasta edip kanser edip insanları öldürmek için veya içeri tıkatmak için hayvanların üstünden. Bu şeylerden de çok döktüler evimizin önüne. Burada da bok yığını. Tek birimiz burada hayvan beslemiyoruz. Hepsi gelecek burada sıçacak. Akbabalığa bak be. Var mı böyle bir zulüm? Her gün her gün her gün yirmi dört saat. Her gün her gün her gün her gün yirmi dört saat. Bunlarla, sineklerle, sümüklü böceklerle bastır bastır bastır. Akbaba, Orhonları ve bina diken Özdemirler olarak. Bütün hayvanları, kuafördekileri hepsini yöneten odur. Bunu adım gibi biliyorum. Şu pisliklere bak ya. İshal ishal. Biz tehlikeyi uzaklaştırıyoruz diye olduğu narsist gibi kullarına ne yayıyor? Bana lakap yayıyor. Bokçu diye. Anasıyla X-hamstercı be. Şuraya bakın yani yavrular bile öğrenmiş. Tam kanalın üstüne. Tam borunun üstüne. Şuraya bakın yani bu devasa bok köpekleri de sokuyorlar buraya sıçma. Kedi köpek. Ve bu zalimlerin icabına bakılmıyor. Bizi kanser edene kadar bu şeylerle devam edecekler.
Devlet, devlet. Beni öldürmek istiyorsan gel kurşun sık lan. Deccal'in kulları. Düşünün yani bu tarotçu cadılar ne olduğunu, ne saldıklarını, nasıl işkence yaptıklarını bile bile, bile bile yirmi dört saat her gün her gün her gün bunları dayatıyorlar. Penceremizin önüne, kanal yerlerine böyle kumandalı asker gibi. Pişt, kaybol git kuaförüne. Hadi yürü. Uğraştırma beni. Hadi. Git kuaför tarotçu cadı anana. Hadi. Gönderme lan bunları buraya. Telefonla yönettiğinizi çok iyi biliyorum. Örneğini gördüm. Hastanede. Evet, bu kuaför ta ne zamandan beri açık. Böyle bastıra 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 üç komşuyu Fuat Orhon, Kadriye Orhon ve Özdemirler için kanser edip öldürdü. Resmen. Ve diğer işbirlikçisi Doktor Eczacı Hanım yem getirdi onlara. Yem. Buraya atsaydın eskisi gibi pencereden başka bir satanist kurumda. Böyle ben onlara bir şey söyledikten sonra çıkacak. Çünkü görüyor. Hava atarak, komşu olarak, komşu katili olarak göstere göstere işbirliğini orada gösterecek. Sen de aç. Pencereyi aç, sen de dinle. Lağım millet. O da neden açtı belli. Şuradakini yönetiyor. Ve bir hakaret sözü yakalayacak. Anasını satayım. O sadece şahit her zaman ve baskı yapanlardan. Nereden geldi bu? Ta karşıdan. O da o arabanın altına saklanacak.
Ve asıl yöneten komutan evde yok numarası yapacak. Biz boka elimizi sürmüyoruz. Sen benimsin benim. Bakın yani şu yığına bakın. Bunu bir yerden toplayıp döktüler buraya. Şuraya bakın yani. Eski eski pislikler bir yerden toplayıp buraya döktü. Kim bunu dökmüş olabilir? Özdemir'in, Özdemir'in mi? Uzman doktor soyadlısı, veteriner hekim, insanları tuzağa düşüren, bu şeylerle davaya sürükleyen, sakat raporu alıp aylarca yatıp bedava yiyen ki hiç kırılmamıştır ayağı, o soyadılar. Şuraya bakın be. İki günde full şişe. Kim yapabilir böyle bir şey be? Ancak kendi analarını ve köpeklerini Talmud'a göre X-Hamster'da becerenler karşıdakiler gibi. Önümde oyuncak. Bugün satanist ayin günü, dahasını bekleriz değil mi? O silkeleme olayı. Anında. Masa örtüsünü silkeliyor. Bok yemiş. Düşünün be. Buradan böyle dümdüz gidip böyle tırmanan karıncıları yönetiyordu be. Ve hiçbir işlem yok. Ufak erkek çocuklarıyla yakalandı. Tahminen onlara ders veriyordu. Yok mu lan birileri diksin bir kamera oradan. Bakalım kaç müşterisi var. Hem onun hem diğer kafenin. O şeyler aile geçindirmek için yeter mi? Kaç çalışanları var hem de. Kira. Oturdukları yerde tahminen kira. Hepsi bedavaya. Hepsi bu. İblis Deccal'in Yahudilerin, Siyonistlerin, Romalıların kredi kartlarıyla ve İngilizlerin hepsi böyle işgal etmek için, insanları evinden etmek için, aile parçalamak için, büyücülük için, bok büyücülüğü için, insanları kanser etmek için, katletmek için.